Assur'un 13 başlıklı makine seti neredeyse bütün akülü el aleti ihtiyaçlarınızı karşılamak için tasarlandı ve üretildi. Sette yer alan makine başlıkları şöyle: matkap ve vidalama, çit budama testeresi, hava üfleme, somun sıkma, kırıcı delici, basınçlı yıkama, tilki kuyruk testere, taşlama, budama testeresi, kompresör, dekupaj testere, zımpara, kırpma makası. Ayrıca iki batarya ve şarj cihazı da sete dahil. Ana gövdede kullanılan fırçasız motor sayesinde cihaz çok daha kompakt ve çok daha güçlü. Vidalama ve matkap başlığı ile her türlü delme ve vidalama işini zorlanmadan yapabilirsiniz. Somun sıkma başlığı ise büyük vidalarda ve cıvata somun sıkma işlerinde gayet iyi. Kırıcı delici başlıklı en sert betonu bile delmeniz mümkün. Budama testeresi her tür ahşap, dal ya da odunu kesebiliyor. Kompresör başlığıyla araç lastiklerinden toplara her şeyi şişirebilirsiniz. Tilki kuyruk testere ise metal, ahşap ya da her tür plastik malzemeyi kesmek için kullanılabilir. Taşlama başlığı da kullanışlı. Kesme ya da taşlama diskleriyle kullanabiliyorsunuz. Koyun kırpma makinesiyle ihtiyaç halinde küçükbaş hayvanlarınızı kendiniz kırkabilirsiniz. Dekupaj başlığı da gayet iyi çalışıyor. Bu başlıkta boru ve profil de kesebiliyorsunuz. Zımpara başlığı da son derece kullanışlı. Çit budama testeresi sık çalıları ve ağaçları budamak ve şekillendirmek için ideal. Hava üfleme başlığı da erişemediğiniz yerlerdeki tozları kolayca üfleyebiliyor. Basınçlı yıkama başlığıyla da dilerseniz arabanızı yıkayabilir, dilerseniz bitkilerinizi sulayabilirsiniz. 13 başlıklı makine setini stoklar tükenmeden hemen satın alın. Üstelik isterseniz kapıda kontrol ve kapıda ödeme seçeneği de var.